Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere YouTube'a nasıl video yüklenir, nelere dikkat etmeliyiz, telif konusu, etiket konusu, bunlara değineceğiz. Elimden geldiğince kısa kısa yardımcı olacağım ama emin olun bazı konuları beş dakikada altı dakikada sadece bir videoda anlat-, anlatan kişiler var. Ben burada üç konuyu bir videoda topladım. Telifsiz müzik, e, bu keşfete nasıl çıkabiliriz? Ben hala çıkamadım ama hani büyük bir yöntemi var, gerçekten güzel bir yöntemi var. Hani bunu siz deneyin çünkü benim hani ürettiğim içerikler, eski içeriklerim sadece oyunlar çok iyi değildi. Buna yeni başladım. Bu ikinci videom, bence çok iyi bir yere geleceğiz diye düşünüyorum. Hiç uzatmadan konuya gireceğim. Direkt video nasıl yüklenir paşam? Bak video nasıl yüklenir? Geldik. Kanalınıza girin. YouTube Stüdyo'da olabilir ama kanalınıza tıkladınız diyelim. Burada Burada oluştur sekmesi var. Bakın oluştur sekmesine tıkladığınızda video yükle. Video yükle dedik. Hemen çıkıyor karşımıza dosya seç. Bir tane dosya seçiyoruz abi bak. Mesela direkt yerel diskte, e, YouTube oyun. Ben kısa bir video atayım. Aç. Hemen yüklensin diye on beş saniyelik bir video attım. Şimdi başlık. Şimdi dediğim gibi bazı videolar, hani bazı konuları beş dakikada altı dakikada bir videoda anlatıyorlar. Ben üç konuyu birleştirdim. Başlık konusunu size özel bir yöntem göstereceğim. Bunu ben bir arkadaşımdan öğrendim. Hani yanlış olmasın, kendim bulmadım. Google Trend arkadaşlar. Başlık çok önemli bir şey. Bakın başlık. Bu başlığa bakarak insanlar giriş yapıyorlar. Başlığa, yani adam oraya yazıyor P U B G bilmem işte otuz kill mesela. Adam oraya yazmış P U B G otuz kill. Tıklıyor. Mesela Google Trend'lere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bunu bazı insanlar bilmeyebilir. O yüzden anlatıyorum. Oyun. Son on iki ay diyor. Hayır. Son otuz gün. Son otuz güne bastık bakın. Burada çıktı ilgili aramalar. Yani bunlar YouTube'da en çok aranan şeyler. Bunları çok sorgulamış insanlar. İşte yazmış Android oyun Club Spotify falan yazmış. Bu ne? Bunu mesela girmiş bakmış. Oyun skor yazmış. Bunlar ne yazıyor? Bak artı iki yüz elli. Çok şeffaf yazılarla var. Görmeyebilirsiniz ama ben zor görüyorum. Büyük çıkış, büyük çıkış. Bununla ilgili bir video yapabilirsiniz arkadaşlar. Çocuk oyun parkı fiyatları diye bir video yaparsanız çok izlenmesi olacaktır. Ben hala yapmadım. Hani bunu bilin, ben hala öyle bir şey yapmadım. O yüzden bunları yapabilirsiniz. Bunları şuraya gelip buraya yazabilirsiniz. Kesinlikle hani bunu bir deneyin. Açıklama kısmı biliyorsunuz zaten, işte abone ol. Arkadaşlar bugün sizin için işte kek yaptım falan filan gibi. Bunu yazın. Link bırakın. Buraya bazı linkleri bırakın. İşte önceki videolarınızın linklerini bırakın. Bunları her zaman yapın. Küçük resim. Küçük resim arkadaşlar şöyle bakın. Bunu yapmanız lazım. İsterseniz bunu kendi oyununuzdan Şey, kendi videonuzdan da alabilirsiniz. Ama ben genellikle kendim oluşturuyorum. O yüzden öyle yapıyorum. Bunu da oluşturabilirsiniz. Onunla ilgili de ilerleyen günlerde video çekeceğim. Çünkü küçük resim şöyle abi, bak geldik. Mesela ben bir hemen göstereyim size kısa kısa. Ya şimdi ben geldim ana sayfaya. Ben ne izlemek istiyorum? Kafam karışık değil mi? Abi ben bakarım burada benim ilgimi hangi resim çekiyor. Hangisi çekiyorsa ben ona tıklarım. Adamın bak kafasında bıçak. Yani kılıcı dayamış. Değil mi? Neden hani ilk karşılaşmayı göstermemiş? Finali göstermiş direkt değil mi? Ben bunu ne diye izlerim? Aa bakayım bunu öldürecek mi diye. Anladın mı yani? O yüzden bakın dört nokta üç milyon izlenme olmuş. Küçük resim bu. Ana ekran resmi. Abi geldik. Oynatma listesi. Yeni oynatma listesi kendiniz direkt oluşturabilirsiniz. Ben dört tane oluşturdum. Bunlarla ilgili videolar çekiyorum çünkü. Siz de buradan bir tanesini tıklayıp veya işte kendiniz oluşturup onu tıklayıp bit diye basabilirsiniz. Ben şu an basmıyorum. Çocuklara özel mi değil mi? Evet, çocuklara özel derseniz çocuk videosu çekiyorsunuzdur. Yani mesela işte evde oyuncakla kardeşimi oynattım. İşte kardeşimi veya kızımı veya oğlumu işte parka götürdüm. Şunu yaptık, bunu yaptık gibi. V S V S. Bunları yap. Hayır, çocuklara özel değil. Ben genellikle buna tıklıyorum. Çünkü hem çocuklar izleyebiliyor hem büyük insanlar izleyebiliyor. E zaten küfür, kıyamet bende de olmadığından dolayı hiçbir sorun olmuyor. Hayır, çocuklara özel değil. Kesinlikle tıklayın. Tıklamazsanız zaten ilerletmiyor. Onu söyleyeyim. Videoda ürün yerleştirme varsa, eğer direkt açtığınız kanal bir günde <laughs> on bin yirmi bin olduysa basın. Ona göre olsun. Ee, otomatik bölümler, buna izin verin. Etiket. Evet. Önemli olan şeylerden bir tanesi. Şimdi Video Q diye bir uygulama var. Yani uygulama dediğim bir kontrol paneli. Bunu YouTube'a yükleyin. Bunu ben başka videoda göstereceğim. Çünkü çok uzun olacak bu defa. Bunu kesinlikle yükleyin. Çünkü neden? Mesela bakın arkadaşlar, ben kendi videolarımdan birini göstereyim size. Bu ne işe yarıyor biliyor musunuz? Bu videonun analizini çıkartıyor. Etiketleri size gösteriyor. Mesela bakın ben bastım. Dur. Bunu değil, başka bir tane göstereyim. Mesela şuna bastım. Bakın. Etkileşim. altı beğeni olmuş. O yüzden grid demiş yani benim izlenme sayıma göre. Evet, grid demiş yani bunda. Ama önemli olan ne biliyor musunuz? Önemli olan etiket. Ben bunu ilk yaptığımda çok az etiket gösterdim. Evet, gerçekten çok az bir etiket attım. dört tane, beş tane. Ee, ama şans yani en çok izlenen videom da bu oldu. Yani bu uygulamayla gelip şuradaki etiketlere bakabilirsiniz. İnsanlar ne etiketler kullanmış, nasıl etiketler kullanmış bu video ile ilgili. Yoksa göremezsiniz. O şöyle mesela bu uygulama, bu kontrol panelini YouTube'a yüklediğinizde şunlar da size bir ön destek oluyor. Mesela şuraya basıyorsunuz. Çok yüksek, çok yüksek, çok yüksek, çok yüksek gördüğünüz gibi. Bunları buradan ekleyebilirsiniz. Ben buradan bunları ekliyorum. Gördüğünüz gibi çıkıyorum ve buraya geliyor. Kendiniz de yazabilirsiniz.
Bunlar böyle. Mesela buraya artı basalım biz. Buraya da artı basalım biz. Bunu da görün. Video dili, eğer altyazı eklemediyseniz basmayın. Kayıt tarihine de karışmayın arkadaşlar. Ama diyorsanız ben bunun kayıt tarihini bilmek istiyorum. O zaman kayıt tarihini şuradan kendiniz son gün olarak belirleyin. Evet, önemli detaylardan bir tanesi. Şimdi ben bunu da size göstereceğim. Dediğim gibi üç konudan bir tanesi de bu. Şimdi arkadaşlar telif konusu. Şimdi mesela bakın burada ben bir telif yemedim. Gördünüz mü? Çünkü neden? Ben bu videoyu kendim yükledim. Ama diyelim ki ben bu videoya bir müzik yükleseydim burada telif yerdim. Ama gelip de mesela şuradan bir video yükleseydim, şey bir müzik alsaydım telif yemezdim. Çünkü o telifsiz bir video. Yani telifsiz bir kanal. Şimdi siz de isterseniz telifli telifsiz yapabilirsiniz. Yani şöyle geldik abi, standart YouTube lisansı, tamam mı? Buna bastığınız zaman sizin videonuz telifli oluyor. Yani kimse alıp kullanamıyor. Ama diğer şıkkı seçtiğinizde sizin videonuz telifsiz oluyor. Hani herkes alıp onun sesini indirebilir. Direkt alıp başka yerde paylaşabilir. Ama tabii siz başka yerde paylaştığı yine, yine telif atabilirsiniz. Çünkü aynısını paylaşıyor. Anladınız mı? Zaten aynısını paylaşırsa buna YouTube'da izin vermez. Ama diyelim ki paylaşabildi. Bu defa siz o kanala direkt bir telif atabilirsiniz. Ama on saniyelik bir şeyini bile aldığında telif atabilirsin. YouTube, standart YouTube lisansı olduğunda. Ama bunu seçersen bunda telif atamazsın on saniye için, yirmi saniye için. Bunu bilin. Onun haricinde oyun kısmı. Yani oyun dediğim sizin burada seçeceğiniz mod. Yani eğlence, komedi, kişisel kişiler ve bloklar falan. Ben oyun diyorum çünkü oyun videosu çekiyorum. Mesela bastık abi. Ben ne oynuyorum? Call of Duty mesela diyelim. Seçtik mi abi bir tanesini burada? Seçtik. Şimdi bu ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın şöyle bir şey oluyor. Ben buraya Call of Duty dört Modern Warfare oynamışım ve bunu yüklemişim. Buraya bu geliyor. Bu oyun geliyor. Yani bu bir nevi sizin için bir tanıtım, reklam gibi bir şey oluyor. Ve bunu yapın. Gerçekten bunu yapın. İnsanlar bilsin. Şimdi bunu yaptık. Bu da tamam. Yorumlar. Bu zaten uygunsuz olabilecek yorumları kesinlikle buna tıklayın. Bunlar önce bir denetleyin gelen yorumları. Ona göre kötü bir yorum gelirse. Onun haricinde sıralama ölçütü normal. Şimdi video öğeleri. Bitiş ekranı maalesef yok çünkü yirmi beş saniye altında benim e, video. Bu yüzden bunu gösteremiyorum. Kusura bakmayın. Alt yazı zaten eklememiştik. O da yirmi beş saniye altı olduğundan dolayı ekleyemiyoruz. Kart ekleyebiliriz. Kart abi ekledik. Mesela kendi az şu an yükleyeceğimiz oyunun kartını yükledim ben. Abi geldik saniye. üç. üçüncü saniyede bu kart çıksın insanların karşısına istiyorum. Bu kadar. Kaydet dedik. Ve kaydedik. Görünürlük. Evet abi bunu gizli diyoruz. Bakın.
Neden gizli diyoruz? Şimdi sen videoyu yükledin abi. Geldin. Abi baktım buradaki yazıda hata var. Baktım buradaki yazıda hata var. Veya videoyu izledin getirdin şuralarına ana hata var. Hemen onu geri çekip düzeltebilirsin. Gizli diyoruz. Her şey tamamsa yükleyelim. Gizli diyoruz. Bakalım. Herhangi bir sorunumuz yok. Ve ileri diyoruz. İleri diyoruz. İleri diyoruz. Kaydet diyoruz. Ha, planlama da yapabilirsiniz. Bakın şurada planlayın da yazıyordu. İşte on saat sonra planlayın falan. Video gizli. Abi tıkladık. Videoda bir daha baktık. beş dakika sonra gel tekrar bak. Abi sorun yok. Tamam, sıkıntı yok o zaman. Hemen buraya geldik tekrar. Bu ne? Bu YouTube Studio. Bakın buraya basıyorsunuz. YouTube kanalınız. Bak şu an stüdyoda olduğumuzdan dolayı onu şey yapmıyor. YouTube Studio'ya tıklıyorsunuz. Yani mesela bakın şöyle. Burada YouTube Studio. Bastık. Bakın bizi buraya attı. Gördünüz mü? İçeriye tıkladık. Karşımıza çıktı. Şimdi geldik tekrar burada gizli. Abi yayınlamak istiyorsan herkese açıktı. İlk gösterim olarak yayınlarsan bir iki dakika sonra paylaşılacaktır ve orada saniyeler aşağı doğru iniyor, canlı yayın açarmış gibi. Veya herkese açıktır deyip direkt yayınlayabilirsin veya planlayabilirsin. Bakın burada saati, tarihi falan her şeyi atabilirsin. Ve biz maalesef biz şu an yüklemiyoruz bu videoyu. Bu video çünkü beş saniyelik bir video. Pardon, on beş dedim. beş saniyelik bir videoyu. O yüzden bu böyle kalıyor. Şimdi telifsiz müzik. Bakın arkadaşlar şurada no copyright sounds diyor. Bunu yapabilirsin. Buradan alıp şöyle kanalına götürebilirsin. Buraya, yani burada edit yaparken ben Shotcut uygulamasını kullanıyorum arkadaşlar. Şunu, bunu tanıtacağım. Bunu kullanıyorum. Burada işte yapabilirsiniz. Editte o müziği kullanabilirsiniz ve sadece yapmanız gereken tek şey ne biliyor musunuz? Ee, bir saniye. Şuraya e, özür diliyorum. Tekrar. Nerede ya? Neyse şöyle yapalım. Heh. Şuraya açıklama kısmına onun linkini yazacaksın abi sadece. O videonun linkini atacağım veya kanalın linkini atacağım. Ama videonun linkini atın genellikle. Daha iyi olur. Çünkü adamlar bilsinler hangi video olduğunu. Ona göre telif atıp atmamakta kararsız kalmasınlar. O videonun linkini buraya koyun. Gerekse kanalın linkini de koyun. Bunu yapın. Ha, ben link minkle uğraşmam. Ben normal kısa video çekeceğim, paylaşacağım. Abi gel ses kitaplığına. Tıkladın şeye geldin. YouTube Studio'ya geldin. Geldim burada bakın ses kitaplığı var. Buraya tıkladım. Burada birçok müzik var. Bunları seçebilirsin. Ses efektleri var. Kendi kaydettiklerim varsa mesela bak benim yıldızlamışım. Bunları kullanmışım daha önce. Bunları yapabilirsin. Bunları da işte burada tekrar ister, bunu hatta şeyde bile yapabiliyorsun abi. Bu ayrıntılarda telif bölümünde orada işte videoyu düzenle diyor. on saniye, yirmi saniye bir zaman aralığı veriyor. Orada bunu yapabilirsiniz. Onu silip bu müzikleri bu oradan oraya atabilirsiniz. Bunları bilin.
Yani anlatacaklarım bu kadar dediğim gibi.
Bunlar her zaman iyi şeyler. Ee, Başarılar diliyorum. Yani umarım bir yerlere gelebilirsiniz. Hani sizden de bir ricam olacak artık, küçük bir ricam. Kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın. Yani aynı şey oluyor bakın, beğenin demiyorum. Hem kanalıma abone ol hem beni takip et. Yani link bildirimleri aç paşam. Bildirim. <laughs> Kendinize iyi bakın. Ee, mutlu günler diliyorum. Yani inşallah güzel şeyler olur sizin için de. Çünkü buraya geldiyseniz hayattan tek beklentiniz büyük bir ihtimal bu YouTube. Umarım başarılı olursunuz. İyi günler diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Bak çok güzel günler diliyorum. Öyle böyle güzel günler değil gerçekten. <laughs> Bay bay.